Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım yüz bir kanalındasınız. Ben Berkay. Bugün menüde güzel bir içerik hazırlamaya çalıştım sizlere. Hem altın ve gümüş nerelerden alınabilir? E, Borsa İstanbul'da e, piyasayı değerlendireceğiz. Bu yıla çok iyi başladık. E, bireysel emeklilikte devlet katkısı yüzde otuzdan yüzde yirmiye düştü. Bunu geniş biçimde değerlendireceğiz. Kendi düşüncelerimi paylaşacağım. BES yatırımını nasıl yaptığımı anlatacağım. Sonuçlarını göstereceğim size. Ardından Amerika tarafına bakacağız. Amerika tarafında da önemli piyasa gelişmeleri oluyor. E, yatırım fırsatlarından, temalardan bahsedeceğim. Son dönemde yatırım yaptım, güzel aldığım, yani sonuç aldığım alanlar var. E, doyurucu bir içerik hazırlamaya çalıştım sizler için. Umarım beğenirseniz, beğenirseniz de lütfen yorum yazmayı ve videonun beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi vakit kaybetmeden hemen ilk olarak e, altınla başlayalım. E, altınla ilgili yani uzun vadeli düşüncelerimi biliyorsunuz. Hem iki bin yirmi altıda hem de iki bin otuza kadar ben e, yükseliş, uzun vadeli yükseliş bekliyorum. iki bin yirmi altıda yıl içerisinde ben beş bin dolarların konuşulacağını, beş bin dolarlara ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Kısa vadeli baktığımızda altının teknik grafiğine, teknik olarak yorumlarsak şurada bir filama dediğimiz bir görünüm oluşmaya çalışıyor. E, bu görünüm eğer oluşursa, yani bir filama görünümü oluşursa henüz netleşmiş değil ama dört bin yüz altılara kadar bir geri çekilme olabilir. Yani teknik olarak buraların alım fırsatı olarak kullanabileceğini düşünüyorum. E, buraların kırılması e, söz konusu olursa neresi gelebilir? dört bin dolarların altında üç bin sekiz yüz doksan iki olur diye düşünüyorum. E, tabii ki oraya kadar geri çekilir mi emin değilim ama hani altın e, bu saatten sonra herhalde e, birçok kişi zaten çok yükseldi, nerelerden alınır diye soruyordu. Hani ben market yapısına baktığımda eğer bir yıldan e, uzun vadeliyseniz her seviyeden alınır. Çok fazla seviyeye bakılmaz ama hani ben bir yıl içerisinde bir işlem yapacağım, teknik olarak yönü nasıl görüyorsunuz derseniz hani bir geri çekilme olursa en makul seviyenin bu dört bin yüz altı bölgesi olacağını düşünüyorum. Şimdi buradan e, gümüş tarafına gelelim. E, gümüş tarafında e, aslında şöyle bir yapı var. Yani yetmiş dolarların kritik olacağını düşünüyorum. Gümüşteki en önemli beklenti tekrar bu all time high dediğimiz günlük kapanışın e, seksen iki dolarların üzerine çıkıp çıkmayacağı konusu. E, eğer buraları kırmazsak yetmiş dolarların masada olduğunu düşünüyorum. yetmiş dolarlar bence kritik bölge. yetmiş dolarların üzerinde kaldığı nokta ideal alım noktası olacaktır. Ama bu yetmiş doların da altında kalırsak e, gümüş için ideal alım noktası elli dörtlü seviyelere kadar gelir diye düşünüyorum. Buraya kadar geri çekilir mi tabii ki e, bilmek çok mantıklı değil ama hani fiyat bu kadar pahalıyken ilk alım yapmak, ilk defa alım yapacaksanız çok sağlıklı bir strateji değil. Dolayısıyla bir geri çekilme gördüğünüz zaman bu geri çekilmenin teknik olarak makul olup olmadığını e, düşünüp karar vermemiz gerekiyor. Şimdi buradan e, bizim BES konusuna geçelim. E, BES Önce B E S ve Borsa İstanbul'la başlayalım. Şimdi e, bugün sabah herkes duydu, herkes yorum yaptı. Ben de X platformundan yaptım. bir Ocak iki bin yirmi altı itibariyle e, B E S'lerdeki devlet katkısı yüzde otuzdan yüzde yirmiye düşürüldü. Kısa bir hatırlatma yapalım. Şubat iki bin yirmi ikide yüzde otuz arttırılmıştı. Deprem olmuştu o dönem. İnsanları işte biraz daha teşvik etmek amacıyla birikime. Hem de Türkiye'de çok yüksek bir enflasyon ortamı vardı. Yani iki üç senedir hala yüksek enflasyon içerisindeyiz. Ortalama hani açıklanan verilere göre yüzde altmış yüzde yetmiş civarı bir enflasyon var. Bunu biraz daha teşvik etmek amacıyla yüzde otuza yükseltilmişti. Şimdi ben burada e, bu alınan kararda ne devleti savunacağım ne devleti eleştireceğim. Ben burada sebep sonuç ilişkisini biraz size göstermek istiyorum ama şöyle bir yanlış algı var e, Twitter'da yapılan yorumlara baktığımda. Devlet katkısı getiri demek değil arkadaşlar. Bu bir teşvik katsayısıdır. Ülkeler bazı dönemlerde bazı sistemleri teşvik etmek isteyebilirler. Örneğin e, belli sektörlerde teşvik edilebiliyor. Amerika'da uranyum teşvik ediliyor. E, ya da mesela Avrupa'da güneş panelleri, elektrikli araçlar teşvik ediliyor ve belli dönemde penetrasyon sağlandıktan sonra o teşvikler geri çekiliyor. İşte aynısını Hollanda'da görüyoruz mesela. Elektrikli araçlardan teşvikler kesiliyor. Şimdi e, ekonomik koşullara göre bu devlet teşvikleri e, dönem dönem arttırılabilir, dönem dönem azaltılabilir. iki bin yirmi ikide yüksek enflasyon döneminde e, reel getiriler eridiği için uzun vadeli e, aslında burada tasarrufu cazip hale getirmek için arttırıldı. yüzde otuza çıktı. Peki neden şimdi yüzde yirmiye indi? Enflasyon düşüş trendine girdiği için üç sene önceye göre bu sene biliyorsunuz enflasyonda yüzde otuzlara geri çekilmesi bekleniyor. E, bu anlamda da devlet teşviği yüzde yirmilere indirdi. Şimdi eleştirdiğimiz nokta ve eleştirinin haklı olduğu nokta keşke kademeli geçiş olsaydı. Ben de öyle düşünüyorum. Yani yüzde otuzda ben kalmasını zaten beklemiyordum. E, o geçici süreliğine devletin yaptığı bir teşvikti ama mesela kademeli bir geçiş olabilirdi. yüzde yirmi beşe inerdi bu sene. Önümüzdeki sene yüzde yirmi olurdu. E, burada e, maalesef şunu söylemem lazım. Enflasyon yüzde altmış iken devlet katkısı yüzde otuz size yüksek görünüyor olabilir. Bakın bu matematiği çok iyi anlamamız lazım. Enflasyon yüzde altmış, devlet katkısı yüzde otuz diyelim. Bu size yüzde otuz katkı yüksek gibi görünüyor ama buradaki reel kayıp eksi yüzde otuz çok daha büyük. Bu katkı değil arkadaşlar. Bu bir devlet katkısı hasar kontrol mekanizmasıdır. Ee, burada şimdi bugünkü senaryoda enflasyonun yüzde otuz olduğu senaryoda e, katkının yüzde yirmi olması reel olarak daha mantıklıdır. Finansal olarak daha mantıklıdır. Burada önemli olan enflasyon.
E, dolayısıyla e, benim kişisel olarak hani şunu söyleyebilirim. B E S ile ilgili e, devlet katkısının değişmesinde herhangi bir düşünce değişikliğim yok. Birazdan da göstereceğim. Burada önemli olan sizin bu fonları nasıl yönettiğinizdir. E, beni ilk defa tanıyanlar için e, hani kısaca anlatayım. Bilenler biliyor ama ben altın yatırımını sadece B E S'te yapıyorum. Çünkü benim zaten e, işte sizlerle paylaştığım katıl tarafında, Patreon tarafında gördüğünüz BIST portföyüm var, Amerika portföyüm var. E, altınla ilgili bir portföyüm yok. Bunu sadece B E S tarafında yapıyorum ve e, daha önce de anlatmıştım hatırlıyorsanız. Mesela son beş yıldır benim e, ağırlığımın yüzde sekseni B E S fonlarında altın, yüzde yirmisi Eurobond tarafında. E, ve bu fonlara baktığımızda mesela son beş yılda gram altın yüzde bin iki yüz otuz sekiz getirdi arkadaşlar. Bu direkt benim B E S'imin ekran görüntüsü. Son beş yılda gram altın yüzde bin iki yüz otuz sekiz. Buradaki altın fonlarının getirisi yüzde bin üç yüz altmış dört. Ee, daha önce de söylemiştim. Fiziki altın en güvenlisi. Buna diyecek bir şeyim yok ama herkesin imkanı yok. Ama en yüksek getiri istiyorsanız B E S. Bunun avantajlarını anlattığım videoyu e, yukarıya koyarım, onu izlersiniz. Yani burada ben olayı şöyle görüyorum ve şöyle anlatıyorum. Eskiden siz üç gram altın aldığınızda B E S tarafında bir gram teşvik vardı. Şimdi beş gram altın aldığınızda bir gram teşvik var. E, B E S ile ilgili e, ben B E S hisse fonlarını başarılı bulmuyorum. Ben kendim hisse yatırımını B E S tarafında yapmayı tercih etmezdim. Çünkü o fonları ya da o hisseleri ben kendim daha doğru seçebildiğimi düşünüyorum. O yüzden e, uzun vadeli B E S ile ilgili e, bakış açım değişmedi. E, zaten e, aklın yolu birdir. B E S havuzundaki toplam miktara baktığınızda toplam miktarın çok önemli bir kısmının yüzde kırkının kıymetli madenlerde olduğunu görüyorsunuz. Yani e, Türkiye'deki B E S yatırımcısı da e, parasını B E S tarafında çoğunlukla altın tarafına koyuyor. E, burada tabii birçok soru gelebiliyor. İşte devlet fonlarını siz yönetseniz nasıl olur? Devlet fonlarını arkadaşlar dünyanın hiçbir yerinde devlet katkısını size emanet edilmez. Yani siz önce kendi portföyünüzü çok iyi yönetin. Sonra devlet katkısını, e, fonunu yönetmeye talip olun. Devlet katkıları genellikle devlet tahvillerinde değerlendirilir. Bu yurt dışındaki örneklerde de böyledir. Siz devlet katkısındansa burada önemli olan kendi fon e, dağılımınızı doğru yapmanız, enflasyon üzerinde getiri elde etmeniz. B E S benim için bir e, birikim mantığıdır. Benim portföyümün çok çok ufak bir kısmı B E S tarafında, portföyümün çok büyük çoğunluğu Amerika tarafında, daha sonra BIST tarafında. Ama B E S konusuyla ilgili de e, böyle bir genelleme yapmak isterim. Hani devlet katkısı yüzde otuzdan yüzde yirmiye düşürüldü diye ortalığı böyle yangına çevirmenin çok doğru olduğunu ben kendi adıma düşünmüyorum. Şimdi buradan Borsa İstanbul tarafına geçmek istiyorum. Borsa İstanbul tarafında on iki bin sınırındayız. Pazar günü videoda ne demiştim? Borsa yükselişe hazırlanıyor demiştim. Neden? Çünkü bankacılık endeksi on yedi binleri kırdı.
Bunun üzerinde kalması çok çok önemli. Bankacılığın e, düşmesi çok iyi değil. on yedi bin üzerinde kalmazsak e, borsada tekrardan böyle bir e, sallantılı bir dönem görebiliriz. Ama burada önemli olan on bir bin üç yüz üzerinde altına e, inmemiş olmak. Yani burada e, benim için esas belirleyici olan e, bankacılık endeksinin üzerinde on yedi bin üzerinde kalıp kalmadığı. E, daha önce de söylemiştim. E, borsa artarken e, genellikle nerede olmanız gerektiğini pazar videosunda da söyledim. Bankacılık endeksini takip edebilirsiniz. BIST otuz, BIST elli grubunu takip edebilirsiniz. Çünkü önümüzdeki dönemin en önemli yatırımcı teması, yatırım teması e, Borsa İstanbul'a para girerse bankacılık üzerinden olacak ve e, çoğunlukla yabancının e, yatırım yapabileceği BIST elli tarafındaki şirketlerde olacaktır. Ama genel bir yükseliş e, oluyor. Yani borsa yükseldiğinde zaten tüm piyasa yükseliyor. E, benim de en çok merak ettiğim sistematik model portföylerimizde mesela son iki üç aydır böyle sallantıdaydık. Bakın BIST hafif bir yükselişe geçti. yüzde yüz seksen bir ile kapatmıştık mesela alfa portföyünde bir önceki ayı. yüzde yüz doksan dörtlere kadar çıktı. Eğer bankacılık söylediğim gibi belli dirençlerin üzerinde kalırsa, Borsa İstanbul'da on iki binler sınırının çok altında olmazsa bu ay civarında ben ay sonunda yüzde iki yüzün üzerinde olabileceğini düşünüyorum. Yani merak ettiğim kısım aslında bu olacak ama BIST'in biraz da burada kıpırdanması gerekiyor. Yani Borsa İstanbul'la ilgili e, henüz uzun vadeli işte rally başladı, kaçırıyoruz gibi bir durum yok ama bu hareketlenme bile e, piyasa açısından önemli olduğunu düşünüyorum. on iki binleri e, test etmek yılın ilk günlerinde iyiydi. Şimdi buradan Amerika tarafına gelelim. E, Amerika tarafında e, ben birkaç konuyu anlatmak istiyorum. E, bu konulardan çünkü yatırım temaları var. E, benim takip ettiğim şeylerden bir tanesi biliyorsunuz. E, özellikle e, hükümet, özellikle işte kural yapıcıların ne konuştuğu. Ee, geçtiğimiz gün, yani iki gün önce e, Trump e, aslında bir açıklama yaptı. E, Trump'ın yaptığı açıklama, yani dün yaptığı açıklamayı Monroe doktrini, Donroe doktrini olarak çevirdi. Şimdi bu konuyu biraz açmak istiyorum. Çünkü burada bir yatırım e, aslında fırsatı görüyorum. Aslında bu sene başında, iki bin yirmi beş başında özür diliyorum, bu yatırım fırsatını sizlerle yine bu kanalda paylaşmıştım. Hatta kendi portföyümde de kısmen değerlendirmiştim. bin sekiz yüzlerde ortaya atılan aslında bir doktrin deniliyor. James Monroe'nin attığı Monroe doktrini. Bu şu demek, Avrupa Amerika'daki işlere karışmasın. Yani Avrupa kıtasına karışmasın demek. Biz burada ne iş yaparsak yapalım, Avrupa bize karışmasın. E, bu öyle bir noktaya evrilmiş durumda ki Amerika arkadaşlar Batı yarımküreyi kendine ait olarak tanımlıyor. Yani Güney Amerika'da biliyorsunuz, Latin Amerika'da darbeler, yaptırımlar, askeri müdahaleler, yani Amerika tamamen oraya çökmüş durumda. Rejim değişikliklerinden tutun, işte dün anlattığım konu bir ekonomik tetikçinin itirafları kitabında hep örnekler böyle Güney Amerika örnekleri. Yani bir şekilde oradaki değişikliklere hukuk, ideolojik kılıf bulunuyor.
Şimdi bu konu şu yüzden önemli. E, Trump buradan yola çıkarak e, biliyorsunuz e, Grönland'a bir aslında tehditte bulunmaya çalışıyor. Grönland'ın önemi ne? Aslında üç ayak var. Birincisi kuzey kutuplarda bir e, savunma aslında lojistiği kurmak istiyor. Orada Rusya'ya yakın olmak istiyor. E, çünkü füzelerin belli bir biliyorsunuz şeyi var, e, menzili var. E, orada bir konuşlanmak istiyor. İkincisi Avrupa'nın güvenlik açığını aslında kendi lehine kullanmak istiyor. Biliyorsunuz NATO'dan e, bir anda biz desteğimizi çekeceğiz dediği anda Avrupa'daki e, savunma şirketleri bir anda e, olumlu etkilenmeye başladı. E, bunun iki sebebi vardı. E, sene başında iki bin yirmi beş başında takip edenler çok iyi bilir. E, hem savunma tarafında e, Almanya'nın çıkardığı destek, savunma tarafını destekleyeceğiz. beş yüz milyarlık orada bir paket var. O paketin önemli bir kısmı savunmaya gidecek. E, bir de NATO'daki savunma bütçelerinin artması Avrupalı savunma hisselerini, Amerika'daki savunma hisselerini hepsini arttırdı. Şimdi bu temada yatırım yapılabilecek aslında sektörlerden, e, fonlardan bir tanesini daha önce de paylaşmıştım. E, altı ay sonra hani tekrardan paylaşıyorum. E U A D, bu Avrupa temalı savunma fonu. Yani bu Grönland konusu masada olduğu müddetçe bence iki bin yirmi altının en önemli konularından bir tanesi. Hatta şöyle diyeyim, Trump o görevde olduğu müddetçe e, dünya siyaseti iki bin yirmi altıda bence savaşlar, e, sürekli savaşlar olmasa da bir tehditler. Bu tehditler de savunma sektörünü sıcak tutacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bu temaya yatırım yapmak istiyorsanız birkaç alternatifiniz var. Bunlardan bir tanesi e, demin gösterdiğim direkt e, herhangi bir yurt dışı aracı kurumu üzerinden yapabileceğiniz direkt Avrupa e, savunma teması E U A D diye geçiyor. Galiba gözükmüyor bu arada ekrandan, şimdi e, fark ettim. E U A D e, koduyla arattığınızda ulaşabiliyorsunuz Avrupa yatırım temasına. İkinci olarak da ben Türkiye'de mesela yatırım yapmak istiyorum. Direkt aynı tema değil ama Ata Portföy'ün havacılık ve savunma teknolojileri fonu var. Burada biraz daha havacılık tarafına gidiyor. Direkt aynı tema değil ama e, önemli bir e, aslında yatırım e, fırsatı olabileceğini düşünüyorum. Şimdi buradan Amerika tarafına geçelim. E, Amerika tarafında S and P ve Nasdaq e, ne diyorduk? Yılbaşında bir Noel Baba rallisi, yükseliş bekliyorduk diyorduk. Bunu aylar öncesinden Aralık başına itibaren demiştim. E, nitekim öyle oldu. S and P rekor seviyelere kapattı. E, ve baktığımızda yükseliş son derece sağlıklı. E, bir diğer nokta e, Nasdaq tarafında baktığınızda Nasdaq biraz daha hani, e, rekor seviyesini aşamamış durumda. S and P daha rekor seviyelerde gidiyor. Şimdi bunun e, aslında sebebi e, X platformunda da bugün anlatmaya çalıştım. E, bizim X M A C Fund dediğimiz bir E T F var. Yani muhteşem yedili dediğimiz o beş yüz şirketin e, ilk yedisini çıkarttığınızda S and P dört yüz doksan üç, yani geri kalan şirketleri e, para girişini gösteriyor bu E T F. Bu E T F yükseldiğinde yükseliş tabana yayılıyor demektir. Piyasa genişliği artıyor demektir. Yani yoğunlaşma azalıyor.
Bu da şu demek, yapay zeka hikayesi bitmedi ama fiyatlar orada önden koşmuştu. Piyasa biraz nefes almak istiyor. E, bu da muhteşem yediliği dışlayan E T F'lere bir para akışının olduğunu gösteriyor. Hatırlarsanız Aralık ayından beri hep şunu söylüyorum. E, yeni böyle arayışlar içerisindeyim. Yeni sektörler arıyorum. iki bin yirmi altıda bence iki bin yirmi beşte yükselen şirketlerimiz yükselmeyecek aynı oranda. Daha az yükselecek. Bizim hep böyle daha yükselecek şirketleri bulmaya ihtiyacımız var. Biraz daha aktif portföy yönetimi yapan e, biri olarak. E, o yüzden son iki aydır Amerika portföyümde e, bir takım adımlar attım. Bir takım e, sektörlerin ağırlığını arttırdım. Yeni şirketler ekledim. Etkisini yavaş yavaş görmeye başladım. Haftalık dolar bazlı getirime baktım yayından önce. yüzde dört civarı, fena değil. E, geçen seneki getirimi biliyorsunuz zaten. yüzde altı yüz elli sekiz civarında bir portföy getirisi paylaştım. E, önümüzdeki dönemde e, birkaç öne çıkabilecek sektörden bahsetmek istiyorum. Yapay zekayı üreten şirketler zaten onlar bence yeri geldiğinde devam edecek ama artık yapay zekayı kullanan şirketler de öne çıkacak. Veri merkezinde altyapı sağlayıcı şirketler, soğutmasından depolamasına e, bu alana bakmanızı öneririm. Biyoteknoloji çok ucuz kaldı. Biyoteknolojide seçici olmak e, koşuluyla biyoteknoloji temasına zaten e, birkaç aydır söylüyorum. Sağlık ve biyoteknoloji yükselmeye devam ediyor. iki bin yirmi altıda sürpriz bekleyebileceğimiz alanlardan bir tanesi kuantum alanındaki gelişmeler olabilir. E, kuantum tarafına da bir e, bakmak lazım. Daha önce bu kanalda e, kuantum alanında biliyorsunuz Kasım'da yanlış hatırlamıyorsam, yani bir önceki Kasım şirketleri paylaşmıştım. Üzerinden bir yıldan fazla geçti. E, ve kuantumda bir gelişme olursa da siber güvenlik mesela ucuz kalan sektörlerden bir tanesi. Orada da e, ilk üç şirkette olmak faydalı. Daha önce de paylaşmıştım. dört tane önemli şirketin üç tanesi çok çok iyi gidiyor. Ve e, son olarak e, Amerika'da iki gün önce Enerji Bakanlığı, e, Amerikan Enerji Bakanlığı uranyum zenginleştirme altyapısını yeniden inşa etmek için bir iki nokta yedi milyar dolarlık bir yatırım açıkladı. Buradaki odak noktası da aslında bu H L E U, yani düşük zenginleştirilmiş uranyum dedikleri konu arkadaşlar. Baktığınızda görebilirsiniz. H L E U Enrichment diye geçiyor. E, bu konuda çünkü arkadaşlar Amerika tamamen Rusya gibi dış tedarikçilere bağımlı ve bunu azaltmak istiyor. E, ve bir anlamda da biliyorsunuz yani enerji konusu önümüzdeki birkaç yılın en önemli konusu. Sadece işte Venezuela üzerinden okumak değil, yani her alanda okumaya çalışıyoruz. E, bu alanda zaten Amerika'da e, yatırım yapan, bu alanda e, iş yapan sayılı şirket var. Bunlardan bir tanesi yine e, bizim portföyümüzde olan bir şirket. E, üç farklı şirkete yatırım kararı açıklandı. Bunlardan bir tanesi Centrus Enerji olacak. E, bizim de portföyümüzdeydi. Mayıs ayından beri üç katına çıktı hisse. Ben de biraz burada ağırlık arttırdım son dönemde. Ee, özellikle e, nükleer temasında e, biz çok inişli çıkışlı bir grafik yaşadık ama iki bin yirmi altıda yine önemli olacak sektörlerden biri olacağını düşünüyorum.
E, dolayısıyla burada da hani söylediğim şirketler bir yatırım tavsiyesi değil. Söylediğim gibi biz bunları aylar önce portföye aldık. Gelişmeleri sürekli takip etmeye çalışıyoruz. E, dolayısıyla yeni girecek arkadaşların mutlaka e, kendi analizleri yapmasını öneririm. E, bugün e, videoda o yüzden e, hem fırsatları hem biraz daha iki bin yirmi altının temasını anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler adına. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.